Sen ne yaptığını sanıyorsun ha? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Sen bu çocuğun geleceğiyle oynadığının farkında mısın? Benim anne olarak otoritemi aştığının farkında mısın? Ha? Bütün bunların farkında mısın Haluk?
Farkında mısın abi? Gerçekten.
Bir dakika, bir dakika Tuna, bir dakika. Bu çocuk bu sene TEOG'a hazırlanıyor. Bu sene eğlence yok dedim. Gönül işleri yok dedim. Hatta interneti bile kapattırdım ki kafaları dağılmasın, ders çalışsınlar diye.
Hı.
Hı, pişkin pişkin bir de hı diyorsun. Senin ne demek bu çocuğa aşk mektubu yazdırmana? Aranızda kırk yaş fark var.
Anne, ben yazdım.
Sen sus, sen yazamazsın. Bir kere bu cümleler seksenli yılların cümleleri. Bu işlere destek veren bir kişi var, o da Haluk. Biliyorum. Sen yazdırdın biliyorum. Sen teşvik ettin.
Evet, ben teşvik ettim. Çünkü bana çok saçma geliyor bu çocukların hayatlarını bu şekilde ertelemeniz. Yok o yasak, yok bu yasak, yok sınavdan sonra. Hayat kimseyi beklemiyor. Anladın mı? Kimseyi. Bu çocuklara aynı anda bir sürü şey yapmayı öğretmeniz lazım sizin. Aynı anda hem aşık olacak, hem ailesini geçindirecek, hem eğlenecek, hem arkadaşlarına vakit ayıracak. Bütün bunları aynı anda yapmayı öğretmeniz lazım. Çünkü ileride kimse bu çocuklara böyle yapay bir ortam hazırlamayacak. İşte asıl sınav bu.